Değerli ve kıymetli dostlarım, hepinize selamlar. Ben Muhammed Hancioglu. Bugün sizlerle birlikte PiNetwork hakkında konuşacağız. Arkadaşlar, PiNetwork yükseliş trenine bindi mi? Boğa sezonu geldi mi? Bunları detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Videomuz ödüllü bir videodur. Abone olup abone oldum yazan rastgele 5 kişiye sürpriz ödüller vereceğiz. Bilginiz olsun. Arkadaşlar buradan gelip de abone olabilirsiniz. Onun haricinde de PiCoin Türk Telegram grubumuza hepinizi bekliyorum. PiCoin projesinin Türkiye temsilcileri değiliz. Bilginiz olsun. Şimdi Pi'ye bir genel olarak bakalım ve piyasa hakkında da bir konuşalım. Bugün %19'luk bir artış var. 0.74 bandına çıkmış. Şöyle listeli olduğu borsalara bir bakalım. OKX, Bitget, MX, Gate.io, Bitmart, Lebank, XT. OKX'in diğer parametreleri var. Onun haricinde de DigiFinex, CoinV, Pionex gibi diğer borsalarda mevcut. Bildiğiniz gibi Binance listelenmesi de gelmedi arkadaşlar. Şimdi bir günlük grafiğe bakalım. 0.62 bandından 0.7423 bandına bir yükseliş gerçekleştirmiş. Onun haricinde 0.78'lere kadar da görmüş. Bir haftalık grafiğe baktığımızda 0.5937 bandından 0.7423 bandına %24'lük bir artış gerçekleştirmiş. Güzel bir artış diyebiliriz ama şunu da unutmayın, düşüşlerden sonra gelen bir artıştır. Bir aylık grafikte 0.56-76 bandından şöyle bakarsanız 77 bantlarını görmüş. Şurada da zaten bir 75 bantlarını gördü. 74-20 bandında %33'lük bir artış var. Bir yıllık grafikte %56'lık zarar var. Zaten bir yıl olmadı, birkaç aylık proje. Yani %59'luk toplam bir zarar var. Market cap'ine baktığımızda 5.23 milyar dolar. 24 saatlik hacmi 323 milyon dolar. Toplam arz arkadaşlar 100 milyar dolar, maksimum arzı da pardon dolar diyorum, 100 milyar pi, maksimum arzı da 100 milyar pi arkadaşlar. Yani toplam 100 milyar adet olacak, üstü üretilmiyor. Dolaşımda 7.05 şu aynen 7 milyar 55 milyon 880 bin adet pi şu an dolaşımda. Zamanla bu dolaşımdaki kilitli olanlar da girecek ve dolaşım artacak. Şimdi listeli olduğu borsalara bakmıştık. Genel analizlerimizi de yaptık. Bugün yüzde şöyle bakarsanız 20'ye yakın bir artış var. Bitcoin tarafında da artışlar devam ediyor. Şöyle hatta bir CoinMarketCap'i bir açalım. Bakın Bitcoin'de de şöyle 103.000 bandında şu an hareket ediyor. Ethereum tarafında güzel bir artış verdi. 24 saatte %20'lik bir artış var. Bunun sebebi de şu olarak yorumlanıyor. Trump'ın Ethereum topladığı ortaya atıldı ki büyük ihtimalle de doğru olabilir. Altcoin'lerde de yavaş yavaş artışlar gelmeye başladı. Uzun soluklu artışlar gelebilir mi diye soracak olursanız piyasa o kadar berbat bir durum almaya başladı ki küçük küçük nabız yoklamaları yapıyorlar. Genelde shortçuları burada patlatıp daha sonra Arkadaşlar tam tersi işlemleri de alabiliyorlar. Eskiden olsaydı evet boğa geldi diyebilirdik ama şu an piyasanın ne durumda olduğunu inanın ki bilmiyoruz. Genelde boğa sezonu havası verip insanlara long işlemlerini açtırıyorlar. Daha sonra tersini arkadaşlar çökertme işlemlerini gerçekleştiriyorlar. Eski boğaları görebilecek miyiz derseniz eski boğaları şu an için göremeyeceğiz. Bunlar da küçük yükselişler diyebiliriz. Bu kadar artış gerçekleştiriyor. %20 artıyor. Yarın öbür gün bir bakıyorsun bir ay sonra %35, %40 erimiş. Böyle de bir gerçek var. O yüzden dikkatli olmanız gerekiyor. Elinizdeki mevcut yatırımlarınız varsa mevcut yatırımlarınızı koruyun. Gaza gelip arkadaşlar gidip fazla fazla almayın. Genelde dikkat ediyorum işte yok boğa sezonu geldi, yok şöyle kazanacağız, böyle kazanacağız. Bunlara çok kulak asmayın. Dediğim gibi bu kaldıraç işlemler olduğu sürece piyasanın yükselmesine çok izin vermeyecekler. Bir eski boğalardan hatırlayanlarınız varsa öncesinde çok ciddi bir ayı yaşanıyordu. Bakın çok ciddi bir ayı. Örnek veriyorum size nasıl bir ayı derseniz Bitcoin'in bir gecede %70, %80, altcoin'lerin %85, %90 silmesi gibi bir olay yaşanıyordu. Daha sonra da boğa sezonunu getiriyorlardı. Bu sene yani bu boğada nasıl boğa mı var mı yok mu onu da tam bilmiyoruz. Aranızda kızanlar falan olacaktır ama uzun süredir dediğimiz gibi böyle bir olay söz konusu. Çünkü en son 2021'de boğa gerçekleşmişti. 2025'teyiz. 4 sene geçmiş üstünden. Bildiğiniz gibi halving dönemi falan da geçti. Normalde halvingden sonra boğa sezonuna giriliyordu ama Bitcoin tek başına boğasını yaşadı. Altcoin'lerde herhangi bir ilerleme kat edemedik. Bakarsanız bakın şu Ethereum'u arttırmıyorlar. Bu arttıkça Vitalik girip satıyor. O tarz muhabbetler de var arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.